Hıçkıdık beni bırakma.
Harika. Plazma patlama.
Evet.
Sülüklü şu kolyeyi bırakır mısın lütfen?
Hayır, o benim ışıltım.
O zaman ya sen ya da ışıltın.
Kanca diş. Aa!
Metal olan neyiniz varsa onlara fırlatın.
Başardık.
Hıçkıdık!
Aa! Aa!
Siz benim kabusum olamazsınız. Çünkü bir daha asla uyuyamam.
Tamam tamam orası. Biraz daha sola.
Bu gemiden ormanın izlerini temizlememiz gerekecek.
Güvende olmana sevindik Johan. Senin için yapabileceğimiz başka bir şey var mı?
Evet, bana 5 dakika verin yeter. Beni okyanusa geri atan o üçüyle birlikte.
Durma, aç onu.
Bunu hatırlıyorum.
Evet, hatırlamalısın. Annen onu senin için yapmıştı, daha bebektin. Ölesiye korkmuştun. Bir hafta hiç uyumadın.
Ne? Ejderhalardan korkuyor muydum?
<laughs> Ödün kopuyordu. Bir gün balığa çıkmıştık ve sen bunu denize fırlatmıştın.
Bunu nasıl buldun?
Aslında bir balık ağına takılmış. Tacir Johan bunu bir takasta alınca benimle temas kurdu.
Ben çok küçüktüm. Annem biliyorsun. Onu unutacağımdan korkmaya başlamıştım. Ama şimdi çok sevdim.
Ah hıçkıdık. Sonunda bunu duyabilmek anneni çok ama çok mutlu ederdi.
Çoğu insan bir şeylerden onları anlamadığı için korkar. Benim için bu ejderhalardı. Ama bir gün bu değişti ve en büyük korkum en yakın arkadaşım oldu.